Üzerine ve sizlerin üzerine kıymetli müminler. Rabbim cümlemizi Resulullah'ın şefaatine nail eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu bu günü İslam aleminin şahlanışına vesile kılsın. Ümmeti Muhammed'in dertlilerine deva, hastalarına şifa, borçlarına ağırlarına nasip eylesin. Rabbim cümlemizi Resulullah'ın yolundan ayırmasın. Kıyamet günü sohbetinde bulunmayı nasip ve müessessin kıymetli müminler. Yine Rabbim bizlere Peygamberi Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid-i Nebi gününe ulaştırdı. Tabi şöyle kıymetli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu zaman dilimi Fetret devri. İsa aleyhisselam ile arasında altı yüz yıl bir, bir zaman geçmiş, altı asır geçmiş, peygamber gelmemiş. İnsanlar Allah'ın yolundan uzaklaşmış, hak din, İsa aleyhisselam getirdiği şeriat bozulmuş, Allah'ın inancını üçlemişler, Musa'nın getirdiği şeriat bozulmuş ve tek tük Hanif dini, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın getirdiği din mensubu kalmış. Onlar da kıymetli müminler çok az kimseler, çok az kimseler. Ve bazı da sapık olmayan Hristiyanlar var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğmadan evvelki çağır. Devri cahiliye bir çağır. İnsanlar bir hayvan gibi alınıp satılmakta, kölelik, kölelik rejimi uygulanmakta, kadın ticaret malı olarak alınıp satılmakta, fakirin hiçbir yeri yok. Kim zengin ise o hüküm sahibi, her şey yolundan çıkmış. Kız çocukları diri diri toprağa gömülmekte. Kız çocukları diri diri toprağa gömülmekte. Böyle bir devirde ahir zaman peygamberinin geleceğini de kıymetli müminler biliyorlar. Tevrat'ta ve İncil'de okuyan Yahudiler ve Hristiyanlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini biliyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ismi Tevrat'ta da İncil'de de kıymetli müminler var. Muhammed ismi. Yahudiler ve devri cahiliyenin Arapları Muhammed, ahir zaman peygamber ismi Muhammed olsun diyerek onu geçkin insan çocuğunun ismini Muhammed koyuyorlar. Benim acaba oğlum Muhammed peygamber olur mu diyerek. Onların bazıları Hristiyan papaz olmuşlar, bazıları da yoldan sapmışlar, gitmişler kıymetli müminler. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem babasız kendisinden iki ay önce vefat ediyor kıymetli müminler. yirmi beş yaşındayken vefat etmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de an, Cuma vaazında da söyledim, anne baba hakkı yoktur. Anne babanın evladı üzerinde hakkı çoktur kıymetli müminler. Hani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir sahabe soruyor, annemin hakkını nasıl ödeyebilirim, babamın hakkını nasıl ödeyebilirim?
Sırtımda tavaf ettiysem şu bu şekilde ödeyebilir miyim? Ancak diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, baban köle olur, annen cari olur. Onu hürriyetine kavuşturursan o şekilde ödeyebilirsin. İşte Resulullah'a anne baba hakkı yok. Babası doğmadan iki ay önce vefat etmiş. Tabi Amine Abdullah'ın kıymetli müminler alnında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nuru Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren Adem Aleyhisselam'a dünyaya gönderilince nuru Adem Aleyhisselam'a verilmiş. Adem Aleyhisselam'a Havva validemize ve doğan çocuklardan, salih çocuklardan intikal ede ede Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'dan Hazreti Hacer validemize, Hacer validemizden İsmail Aleyhisselam'a, İsmail Aleyhisselam'dan Resulullah'a gelinceye kadar Adnan ve Abdülmuttalib'e gelinceye kadar hep babalarda o nur devam ede, intikal ede de gelmiş. Ve en son nur Abdülmuttalib hanımına, hanımından Hazreti e, Abdullah, Abdullah hamile kaldı, Abdullah'a, Abdullah'tan Abdullah'ın üzerinde. Medine kadınları Abdullah'a aşık olmuşlar kıymetli müminler. Alnında nuru görüyorlar. Abdullah beni al, beni al diyorlar. Fakat Abdullah hiçbirini almıyor, Amine validemiz alıyor. Vehb'in kızı Amine'yi alıyor. Ve oradan geçerken tabi kadınlar Resulullah'ın alnındaki nuru görüyorlar. Amine validemiz hamile kalınca o nur Amine validemize geçmiş. Abdullah görüyorlar diyorlar, tamam Abdullah sen istesen de biz sana varmayız. Ve o nur Amine validemize, o Amine validemiz kıymetli müminler iki ay önce e, babası doğ, doğmadan iki ay önce Resulullah kaybediyor ve Resulullah dünyaya geliyor. Dünyaya geldiği zaman kıymetli Şib Ebi Talip, hacca gidenler Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın doğusunda kıymetli müminler. Bab-ı Nebi'nin karşısında, Bab-ı Selam'ın karşısında Resulullah'ın evi iki yüz üç yüz metre Ebu Cehil'in tuvalet hemen şeyinde doğu tarafında. O evde Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geliyor. Ve sabaha karşı dünyaya geliyor kıymetli müminler. İbn-i İshak'ın, Tarih İbn-i İshak'ın şeyine göre miladi takvim yirmi Haziran Pazartesi gecesi sabaha karşı, şafak vaktinden sabaha karşı dünyaya geliyor. on iki Rabiülevvel yine pazartesi günü. Kameri aylardan on iki Rabiülevvel, miladi, e, güneş aylarından miladi yıla göre ise yirmi Haziran beş yüz yetmiş bir yılında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geliyor. Medine'de, Mekke'de bir Yahudi o gün için misafirmiş. Ve Yahudiler yıldızları takip ediyorlar. Yahudi diyor ki, feryat koparıyor. Bugün diyor ahir zaman nebisi dünyaya geldi. Gidin sorun bakalım diyor. Sorun bakalım bir Mekke'de dünyaya gelen çocuk var mı? Sorup soruşturuyorlar. Abdullah, Abdülmuttalib'in gelini Amine bir çocuk dünyaya getirdi dediler. Ve adını ne koydular? Muhammed. Ve gelip Yahudi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kıymetli müminler bakıyor.
Ya diyor Amine, şu çocuğu diyor getir bana bir diyor. Ve şunu da feryat olarak kopar, Yahudi bayılıyor kıymetli müminler. Ahir zaman peygamberi diyor, Yahudilerden gelmesi gerekirken Araplardan geldi diyor. Yahudiler işi bitti ve Yahudileri öldürecek bu peygamber diyor. Ve Amine validemizden çocuğu alıyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki omuz kemiğin arasındaki nübüvvet mührüne bakıyor. Orada tüylü bir vaziyette, sarı tüy vaziyetinde nübüvvet mührü ve diyor ki bu ahir zaman peygamberidir. Zaten Amine validemiz de karnından bir çocuğun nurun çıktığını ve dünyaya yayıldığını kıymetli müminler görüyor ve bunu Abdülmuttalib'e de anlatıyor. Abdülmuttalip çocuğuna Kabe'nin yanında Hicr'de çocuklar evlatlarıyla ve Mekke'nin ileri gelenler oturuyor, ona haber veriyorlar. Ya senin bir oğlu, erkek torunun oldu diyor. Abdülmuttalip sevinerek kıymetli müminler geliyor ve hemen çocuğu kucağına alıp Kabe-i Muazzama'ya gidiyor ve Allah'a şükür kucağına alıp Allah'a şükür duasına bulunuyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Mekke'de kıymetli müminler birinde bir zaman şöyle bir on dakika uzatacağım Allah izin verirse. Yağmur duası kutlu oluyor. Abdülmuttalip kucağına alıyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in daha belekte kıymetli müminler. Ya Rabbi diyor, şu Muhammed'imin yüzü su hürmetine yağmur ihsan et diyor. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri yağmur ihsan buyuruyor. Yine Hazreti Ömer devrinde yağmur kıtlığı oluyor. Hazreti Ömer diyor ki, ya Abbas diyor, sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasısın diyor. Gel şurada dua et biz amin diyelim diyor. Sen diyor Resulullah'ın yüzü su hürmetine diyor, sen peygamber amcasısın diyor. Sen bu şekilde diyor dua et biz sana amin diyelim diyor. Resulullah kıymetli müminler çok önem veriyorlar. Abdülmuttalip ziyafet veriyor kıymetli müminler ve soruyorlar niçin Muhammed ismini koydun? O diyor çocuğumun şanı yüce olacak. Yerde insanlar, gökte melekler bunu övecek diyor Abdülmuttalip. Ve Ebu Talib'e de diyor ki kucağına alıp da Kabe'ye dua ederken ya Ebu Talip, bu benim diyor sana emanetimdir. Ben vefat edersem bu çocuğu sana emanet ediyorum, bu çocuğa sahip tutuyor. Kıymetli Ebu Talip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e en çok merhamet eden, acıyan, fakat Allah iman nasip etmiş. İnşallah iman etmiştir. Ee, ölürken Abbas diyor ki ya Muhammed diyor senin dediklerini söylüyor bu diyor. İnşallah iman etmiştir. Rivayetlere göre Ebu Talip eğer cehenneme gider en hafif ceza görecek. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kıymetli müminler en çok imanı şart koşuyor. İmansız gidenin işi ahirette tehlikelidir. Resulullah'ın amcası Ebu Talib'e Allah torpil geçmeyen Allah imansız giden torpil geçmeyecektir. Eğer aciz merhamet edeydi Cenab-ı Hak torpil geçmiş olaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'e Mer e, acırdı, torpil ederdi, imanı ona nasip ederdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölünceye kadar Ebu Talip desteklemiş ve müşrikler ille bize bir öldürelim şunu yerine sana Mekke'nin en güzel oğlunu verelim diye dedikleri halde ne istese Mekke'de sana verelim dedikleri halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talip canı pahasına korumuş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldi kıymetli müminler. Ve orada Mekke-i Mükerreme'nin havası basık olduğu için süt annesine veriliyor. Beni Bekir, Beni Saad yurdundan geliyorlar kıymetli müminler. Hazreti Halime validemiz de kocası Mekke'den çocuk almaya geliyorlar. Panayır yerinde çocuklar koymuşlar ve herkes bir çocuk alır memleketine gider aynı köyden. Mekke'nin havası ağır olduğu için süt annelerine veriliyor. Gelirken diyor bizim diyor eşeğimiz diyor en arkada geldi diyor. Çok güçsüzdü diyor. Hazreti Halime validemiz anlatıyor. Ve bir vardık ki diyor biz varasıya diyor herkes diyor zengin çocuklarını almışlar götürmüş aldılar kucaklarına diyor. Bir tane Muhammed kalmış diyor. Bir baktık ki diyor bunu tabi Muhammed'le babası yetim olduğu için diyor pek bak şey yapmadık diyor. Sonra dedi ki kocam diyor ya Halime bunu alalım. Belki Allah bunun yüzü hürmetine bize acır, bereketlendirir dedi diyor. Ben de diyor Mekke'den diyor yani kendi köyüme diyor öbür kadınla ar olur diyerek diyor çocuksuz gitmemeye karar verdim diyor. Ve aldık çocuğu Muhammed'i götürdük diyor. Gider, gelirken en arkada gelirken diyor biz Muhammed'i alıp giderken diyor en önde gittik diyor. Bizim diyor sağılmayan keçilerimiz diyor süt vermeye başladı. En arkada gelen merkebimiz diyor en önde gitmeye başladı. Evimize bereket yağdı diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli mümine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran'da diyor ki Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'ûnu. Ey Habib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kullarına söyle şayet beni seviyorsalar sana tabi olsunlar. Cennete gitmenin yolu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den geçiyor. Kıymetli mümine düşünün ezanlarda Resulullah'ın ismi. Bütün insanların dilinde Resulullah'ın ismi. Cenab-ı Hak duaları kabul ederken önce kendine hamdü sena, arkasından salatü selam peygambere. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Allah'a giderken dualar diyor bazı engellere rastlar diyor. Fakat diyor bana salatü selam getirilmeyen dualar engele takılır. Bana salatü selam getirilen dualar Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri geri çevirmekten imtina eder. Cenab-ı Hak diyor geri çevirmez diyor. Kıymetli müminler Allah'a hamd edeceğiz. Arkasından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem salatü şerif, salatü selam getireceğiz ve dualarımızı gideceğiz. Yatarken, kalkarken salli barikler kıymetli müminler çok okuyun. Çünkü Cenab-ı Hak he, bizi yaratmasına sebep Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine yarattı. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i eğer Cenab-ı Hak yaratmamış olsa hiçbirimiz dünyaya getirmeyecekti. Geçen derslerimde Cuma dersinde söylüyorum, yine burada yine söylüyorum. Adem Aleyhisselam cennetten kovulmuş, yıllarca ağlamış ve ellerini kaldırıyor semaya. Kâlâ Rabbena zalemnâ enfusena ve illem tağfir lenâ letekunenne minel khâsirîn ayet-i kerimesi olduğu gibi. Havva validemiz ikisi ellerini semaya kaldırmışlar. Ya Rabbi bize mağfiret et, bağışla. Ve diyor ki beni Muhammed'in yüzü suyla affet.
Cenab-ı Hak diyor, ey Adem'im Muhammed'i nereden biliyorsun? Ya Rabbi cennet-i âlâ'nın duvarlarında yazılıydı. İsmi Celil'in La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılıydı. İsmi Celil'in yanında en sevdiğin kulu yazdın. Evladı yüzü sürmeden babasını affet. Cenab-ı Hak diyor ki levlâke levlâke lemâ halaktu leflak. Ey Adem'im, eğer Muhammed'imi yaratmamış olsaydım seni de yaratmazdım. Ve Resul-i Ekrem yüzü hürmetine Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine Adem Aleyhisselam'ın duasını kabul ediyor ve mağfiret ediyor kıymetli müminler. Bizler de Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi bizler Resulullah yüzü hürmetine bağışla. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu doğum yıl dönümünü İslam aleminin yeniden şahlanışına, yeniden dirilişine, mazlumların gözyaşının sönüsüne Rabbim vesile kıl diyerek Cenab-ı Hakk'a dua ediyor kıymetli müminler. Bu gecede kıymetli müminler üzerimizde kaza namazı varsa kılalım. Vardır hepimizin kaza namazı. Sahibi tertip olanımız çok azdır. Namazları kıymetli müminler kesinlikle ihmal etmeyelim. Çoluk çocuğumuzu da ihmal etmesin. Resulullah vefat edeceğinde son söz tavsiyelerinden birisi namazı aman ikamet edin, namazı zayi etmeyin buyuruyor kıymetli müminler. Ölüm döşeğinde Hazreti Ayşe validemizin kucağında ve baş şöyle koymuş, namazı sakın ola ki ihmal etmeyin, gözümün nurudur buyuruyor. Kıyamet günü en önce hesaba çekilecek amel namazdır. Ben bazı çocuklara diyorum, çocuklar siz sözlü sınavlarına giriyorsunuz dünyadayken. Sözlü sınavlarına hepimiz girdik, ehliyet sınavına, şu sınava, sizler de yani sınava girerken şöyle talebelikten hatırlayın. Sözlü sınavının birinci sorusunu eğer bilirsek arkadaki sorular kolay gelir. Eğer birinci soruyu bilemezsek arkadaki sorular zor gelir kıymetli müminler. Bu nedenle eğer biz de namazın hesabımızı kolay verdiysek öbür amellerimiz iyiye gider. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyor. Eğer namazdan hesabını kolay verirseniz diyor öbür amelleriniz kolay, kolaya gider diyor Allah'ın Resulü. Eğer hesabı namazdan çıkmazsa işiniz öbür amelleriniz de çıkmaza girer diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nedenle namazlar ikame edeceğiz. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri bize önem vermiş. Üzerimize meleklerini göndermiş. Koruyucu melekler var. Sağımızda solumuzda kiramın katibin melekleri var. Bu melekler ikindi namazı bize görev alıyorlar sabah namazına kadar. Sabah namazı görev alıyorlar ikindi namazına kadar. Ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyorlar. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri soruyor. Ey kulu meleklerim, kullarımı ne halde bıraktınız? Melekler diyorlar ki Ya Rabbi namaz kılarken bıraktık. Cenab-ı Hak diyor onlar neden namaz kılıyor? Ya Rabbi senden korkuyorlar. Neyinde cehennemden? Ne? Cehennemi görmüşler mi? Hayır Ya Rabbi görmemişler. Eğer göreler ne yaparlar? Daha çok senden, sana, senden korkarlar, cehennemden korkarlar. Neyi umuyorlar? Cennet. Cenneti görmüşler mi? Görmediler Ya Rabbi. Eğer bilseler cennetin amelleri daha çok işlerler. Kıymetli müminler, bu şekilde namazlarını ikame edeceğiz. Allah için seveceğiz. Allah için buğz edeceğiz. Ve Resulullah'ı her şeyden çok seveceğiz. Cenab-ı Hak Ahzab suresinde diyor ki o peygamber size anne babalarınızdan ve evlatlarınızdan daha sevgilidir. Daha sevimli olması gerektiğini Cenab-ı Hak diyor Ahzab suresinde kıymetli müminler. Peygamberi her şeyden çok seveceğiz. Hazreti Ömer'e Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor bugün. Ya Ömer, Beni nasıl seversin? Ya çoluğun çocuğumdan canımdan sonra seni severim. Ya Ömer olmadı. Can, çoluk çocuğundan ve canından önce seveceksin. İlkin beni seveceksin diyor. Ya Resulallah bu şekilde seviyorum. Tamam Ömer oldu diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğarken ümmeti dedi kıymetli müminler. Doğarken ümmeti dedi. Ve ne yaptı? Diğer çocuklar gibi ayak düşmedi. Doğarken ayakları üzerine düştü ve ellerini kaldırdı semaya bakarak doğdu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Doğarken ümmeti dedi. Miraca vardı. Miraç'ta Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın yanındayken Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü buyurduğu zaman Cenab-ı Hak ey Nebi selam senin üzerine olsun dediği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, Ya Rabbi senin selamın bizim üzerimize ve salih kulların üzerine olsun diyerek ümmetin düşündü kıymetli müminler. O peygamber bizleri düşündü kıymetli müminler. Kıyamet günü bir tek ümmetinin yanmasına rıza göstermeyen bir peygamber bizi bu şekilde istiyor kıymetli müminler. Doğarken ümmeti dedi. Miraçta ümmeti dedi. Ölürken ümmeti dedi kıymetli müminler. Ümmetinin bağışlanmasını istedi. Ümmetini istedi. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى Ve Zuha suresi Cenab-ı Hak diyor ki Ey Habib-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin razı oluncaya kadar sana şefaat hakkı vereceğim buyuruyor Allah-u Celle ve Tekaddes Hazretleri. Peygam biz peygambere ümmet olursak kıymetli müminler işimiz kolay. Ve peygambere ümmet olamazsak işimiz kül. Peygamberimiz sana bir hadis-i şeriflerinde diyor, kıyamet günü diyor. Mahşer yerine varacağım. Bazı kullar Havz-ı Kevser'imden diyor uzaklaştırılacaklar diyor. Sahabe kimler diyor ya Resulallah? Ben de diyor ümmetimi verin diyeceğim diyor. Melekler diyecekler ki hayır onlar senin senden sonra ne devri cahili adetler uyguladılar onlar diyecekler diyor. Rabbim cümlemizi ona ümmet eylesin kıymetli müminler. Salavat-ı şerifeler getirelim, sünnet-i seniyesine sarılalım, namazlarımızı kılalım ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla ahlaklanalım. Çoluk çocuğumuza, hanımıza da Resulullah'ın örnek hayatını kıymetli müminler yaşatalım. Hanımımız, hanımlarımıza zulmetmeyelim. Yani burada onu da söyleyeyim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dokuz tane eşi bir arada oldu halde, on iki tane eşi oldu. Dokuz tanesi bir arada yaşadıkları halde hiçbirine el kaldırmadı. Tabi onlar hepsi melek değillerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dediler, ya Resulallah Medine'de biraz insanlar zenginleşince, Medine'de insanlar zenginleşti ya Resulallah. Onların evine giren zenginlik bizim evimize de girsin. Biz de şunları bunları, bizim de şunlarımız bunlarımız olsun dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayır ben ahiret hayatını tercih ediyorum. İsterseniz sizleri boşayın, başkalarıyla evlenin. İsterseniz benim bu şekilde beni çekerseniz dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımlar akılları başlarına geldiler. Ya Resulallah biz dünya nimetlerini istemiyoruz. Seni istiyoruz ya Resulallah. Seninle beraber kalmayı istiyoruz dediler. Ve hepsi ümmehatül müminin oldu kıymetli müminler. Kıyamet günü hepsi bizlere şefaat edecek. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh çok seviyor kıymetli müminler. Resulullah hanımın hepsini, hepsi birbirinden üstün. Hazreti Hatice Kübra öylesine, Ayşe öylesine. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şöyle kıymetli müminler iki üç dakika daha şey yapacağım, ondan sonra bitireceğim Allah'a dersimi. Çünkü Resulullah'ın doğumu ayda yılda bir defa geliyor, teravihde değil, namazını kılar şey yapar. Resulullah diyor ki, ümmetim uzun bir yolculukta diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ana rahmine düştüğü zaman, ana rahmine düşüyor, ana rahminden doğuma doğru, doğumdan ölüme doğru, ölümden kabir, kabirden kıyamete doğru bir yolculukta diyor ve kıyamet günü diyor. Çok engeller olacak, çok yolculuklar olacak. Ve Ebu Bekir Efendimiz diyor ki, ya Resulallah, senin ümmetin diyor yarısının günahlarına ben şeyim, kefilim. Resulullah seviniyor kıymetlim, ağlıyor Resulullah. Resul ağlamasını durdurmak Ebu Bekir Efendimiz diyor, ya Resulallah bunlara ben kefilim. Ebu Bekir ki kıymetli müminler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bütün kıyamete kadar bütün insanların imanı bir kefeye konsa, Ebu Bekir'in imanı bir kefeye konsa, Ebu Bekir'in imanı ağır gelen bir peygamber, Ebu Bekir kıymetli müminler. Ömer'e diyor, ya Ömer sen ne yapabileceksin? Ya Resulallah ben de üçte birine. Osman Efendi sen ne yapacaksın? Ya Resulallah ben de diyor dörtte birine şefaat edebilirim. Ve sıra Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Fatıma validemize geliyor. Hazreti Ayşe validemize kıymetli müminler, onlar da söylüyorlar. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Ayşe, Fatıma, ya Fatıma diyor sen peygamberin kızısın diyor. İlk önce sen söyle diyor. Yok diyor sen mümin annesin. Ve Ayşe validemiz diyor ki ya Rabbi, ellerini semaya kaldırıyor, gözyaşı döküyor kıymetli müminler. Gözyaşı yeri çamur yapmış. Şimdiki gibi biz halıları beğenmiyoruz camilerde. Halıları beğenmiyoruz. Medine-i Münevvere'de Ravza-i Mutahhara'dan yanında o e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrinin bulunduğu bölgede o eviyle bah, e, eviyle minberim arası cennet bahçesinde, o cennet bahçesinde Resulullah evi kıymetli müminler orası. Ayşe validemiz elleri semada, gözlerinden şıpır şıpır yaşlar akıyor ve Ya Rabbi diyor, sen beni diyor Hazreti Muhammed'e zevce yaptın, müminlere anne kıldın, ben de hiçbir evladımın diyor cehennemde yanmasına zarar göstermiyorum diyor kıymetli müminler. Ve çamuru alıp başına sürüyor kıymetli müminler. Gözlerinden akan yaş çamur olmuş kıymetli müminler. Bizler kıymetli müminler, onlar bizleri düşündüler. Az susuzdular kıymetli müminler. Ayşe validemiz diyor yine kıymetli müminler. Ne zaman bir iki öğün yemek yesem diyor, böyle bir peygamber dünyada yattığı zaman hasır üzerine çıkmış. Ayşe validemiz diyor, ne zaman iki öğün bir ekmek yesem diyor ağlarım diyor. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki cihanın güneşi bu dünyadan ahirete irtihal edinceye kadar karnını doyurmadan ahirete irtihal ettir. Ben ne zaman iki öğün ekmek yesem ağlarım diyor. Çünkü Resulullah iki öğün ekmek yemeden, Allah'ın en sevgili kulu iki ekmek, iki öğün ekmek yemeden dünyadan ayrıldı gitti diyor kıymetli müminler. Böyle yokluk içerisinde fakat Allah'ın dinini yeryüzüne yaydı kıymetli müminler. Hiçbir zaman usanmadı. Mekke'de müşrikler arkasında Sevr'e doğru gitti, Medine'ye gitti ve Mekke'de o on üç yıllık peygamberlik hayatı çok zorlukla geçti kıymetli müminler. Zor, çok zorlukla geçti. Fakat davasını sonuna kadar savundu ve ulaştı.
Ve burada ben dersimi bitiriyorum kıymetli müminler. Bir tevbe istiğfar edelim. Bir de hatim duası var, onu yapalım, Allah'tan namazını kılayım. Diyelim cümle günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullahil azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illâ hu, el hayyul kayyum ve netûbü ileyh, ve nes'eluhu tevbete vel affe vel mağfirete vel hidayete vel rahmete lena. İnnehu huve't-tevvâbur rahim. Tevbeten abden zalimen li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayata ve la nuşura. Tevbe ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, eğer ki bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan vesaire azay cevarihlerimizden bilerek, bilmeyerek büyük günah, küçük günah hangi sahası olan biz cümlesine rücu ettik, nadim peşman olduk. Bir daha ağzından cezmen kasteyledik. Peygamberden evvel Hazreti Adem, ahir bizim peygamber iki cihan güneş Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Buna günahına kadar peygamberler gelip geçmişse Cibril Emin ve Namus Ekber vasiyetinden haber vermişse cümlesine iman ettik, dilimize ikrar, kalbimize tasdik ettik. Haktır ve gerçek, asla şek ve şüphemiz yoktur. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şeytanın şerrinden bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kuffara kahiren bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemizini kapamak nasip ve müyesser etsin. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmel âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhâb. Velhamdülillahi rabbil âlemin. Vel âkıbetu lil muttaqîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna lihakk ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرفة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا عذاب الآخرة في حرمة القرآن وارحم جميع أمة, أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونيسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن الناس سترا وحجابا والخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آبائنا وأمهاتنا واحسن ديننا ودنيانا وشتت شمل أعضائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم. İlahi Rabbi okunan hatmi şerifleri dergâh-ı kabul eyle ya Rabbi. Hasım Ecel Peygamberimiz sallallahu mübarek ruhu şerif edersen vasıl eyle ya Rabbi. Âli ve ashab-ı kiram, enbiya-i izâm, meşahid-i ikram hazratının ervah-ı tayyibeli edersen vasıl eyle ya Rabbi. Bir cümle şühedanın da ruhu şerif edersen vasıl eyle ya Rabbi. Hatmi şerifleri okuyan kardeşim tüm gelip geçmişlerin de ruhu şerif edersen vasıl eyle ya Rabbi. Günahlar af mağfiret makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Razı ve hoşnut olduğun kullar sıfat ya Rabbi. İlahi ya Rabbi duamız amin diyen kardeşlerimin, senin peygamberin sevinciyle gelen doğumuna sevinen şu kardeşlerim ya Rabbi. Tüm gelip geçmişlerin de ruh şerif edersen vasıl eyle ya Rabbi. Günahlar af mağfiret makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Razı ve hoşnut olduğun kullar sıfat ya Rabbi. Marg ile maşran bir şifa çerçeve kimse kalmayan bin kardeşin ruh şerif edersen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ümmeti Muhammed'in dertlilerine deva, hastalarına, boşlar dağlar nasip ve eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i kazalardan ve belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, dünyada ve ahirette hesabını veren amellerle işte bizleri meşgul eyleme ya Rabbi. O işleri bizlere yaptırma ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ımız, hepimiz İslam üzere sabit kılıp İslam üzere İslam ölmek nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi cemaat bütün dünya ve ahiret sıkıntılarını gider ya Rabbi. Affedilmedik günahlarını, kabul edilmedik dualarını bırakma ya Rabbi. Korktuklarından emin olduklarına ayrılmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi kalplerinden, gönüllerinden ne ne istiyor kendilerine bahşeyle ver ya Rabbi. İlahi cümle Peygamberimiz sallallahu şefaatine nail eyle ya Rabbi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem doğumunu yeniden İslam aleminin doğuşuna, şahlanışına, mazlumların zulümlerinin kurtuluşuna vesile kıl ya Rabbi. İlahi ya Rabbi Peygamberimiz sallallahu şefaatine nail eyle ya Rabbi. Cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü sohbetinde bulunmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi Resulullah'ın bir ömür boyu senden istediği sana sığındığı şeylerden de sana sığınıyor. Buyurun bir kelime-i şehadet sonra. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle cümlemize çene kapamak nasip-i müyesser. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Hademet duara icabet kabulü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi Rabbi cümlemize son nefesimizde bu kelimeleri, bu sözleri söyleyerek Gülerek, aşkla, şevkle huzuruna varmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bizlerin salat ve selamlarını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ravza-i mutahhara mübarek ruhu şerifine ulaştır ya Rabbi. Ruhu Resulullah cümlemizden hoşnut haberdar eyle ya Rabbi. Cümlemizi ümmetliğine kabul eyle ya Rabbi. Rıza lillahi teala'l Fatiha.